Geçen ay e, sayımız azdı. E, bakıyorum e, bugün bu salonu fazlasıyla doldurmuşuz. Hoş geldiniz. E, bu davet sahibi e, İslam Kültür Merkezleri Birliği'ne özellikle teşekkür etmek istiyorum. E, mükemmel bir organizasyon. İlk geldiğim aylarda ziyaret ettiğim bu merkez beni e, yöneticilerinin e, işlerine duydukları e, özen, disiplin bakımından da çok etkilemişti.
Adım Mustafa Numan Genç, Avusturya İslam Kültür Merkezleri Birliği Genel Sekreteriyim. Her sene olduğu gibi İslam Kültür Merkezleri Birliği olarak burada merkez binamızda iftar yemeğine davet ediyoruz. Bugün de dostlarımız, bilhassa burada belediye başkanı ve resmi e, resmiyetten katılım olacaktır. Esnaf olarak veya işte siyasi e, bizlere destek bulunan, yani siyasi anlamda değil de bizim hizmetlerimizde, talebe hizmetimiz, talebe hizmetlerimizde bizim programlarımıza katılmakta arzu eden bütün herkes davetlidir.
Tabii artık burada sürekli bu tür programları takip eden bir basın mensubu olarak siz de artık alıştınız zannederim. Avusturya'da bütün teşkilatlarımızın Ramazan boyunca ortaklaşa ve birbirleriyle paralel şekilde organize ettikleri iftar programları çok geleneksel hale geldi. Bu çok sevindirici bir durum. Çünkü burada her bir Müslüman kardeşimizi temsil eden değişik teşkilatlarımızın bu tür iftar vesileleriyle bir araya gelmeleri, sadece Müslüman temsilciler değil aynı zamanda Avusturyalı temsilcilerin de burada yer almış olmaları başlı başına örneklik teşkil eden, model teşkil eden bir uygulama. O nedenle biz her sene bütün teşkilatlarımızla e, koordineli bir şekilde, birbiriyle çakışmayacak şekilde ve teşkilatlarımızın her birinin e, diğerlerinin iftarına katılacağı şekilde organize ederek bu e, organizasyonları gerçekleştiriyoruz. Bu akşam da bugün İslam Kültür Merkezlerinin iftarındayız. Çok da güzel bir ortamdayız. Yani İstanbul'daki hakikaten kurulan çadırları aratmayacak bir iftar çadırı içerisinde gerçekleştirdiler. Ben de arkadaşlarımızı tebrik ediyorum emeklerinden dolayı.